Herkese merhabalar. Kanalımıza ve tarot okumamıza hoş geldiniz. Ee, burç elementlerine göre yeni yıla kadar bizi bekleyen enerjiler nelerdir? Bir buna bakmak istiyorum. Açılım yapmak istiyorum. Ateş grubuyla başlamak istedim. Koç, Aslan ve Yay grubu. Ee, tabii Ay ve yükselen burcunuz da olabilir. Rumi ile açılım yapacağız. Dilerseniz başlayalım. Maalesef e, burada kartları bu materyalin üzerinden çekmem zor olduğu için sürüklemek zorunda kalıyorum. Çıkan sesler için üzgünüm. Evet, başlayalım. Bir tane mesaj kartı çekmek istiyorum sizler için. Almanız gereken mesajı. Evet, başlayabiliriz. Zaten ateş grubuyla başladığımızı bilir gibi değneklerin sultanı geldi. Ee, ben çevirebilirsem. Şöyle yapacağım artık, kendi kartlarımı yamulta yamulta. Süper geldi bu arada. Mesaj kartımızı da açalım. Sezgi perileri. Şimdi, ee, şimdi ateş grubu. Öncelikle zaten bu çıkan değneklerin sultanı sizsiniz. Ee, ateş grubunu temsil eder. Aynı zamanda yeni bir projeyi de temsil eder. İş ve kariyer için dinleyenlere e, de söylemek istiyorum. Şimdi çok güzel majör kartlar geldi. Dünya kartı geldi, çarkı felek geldi. Bu kader çarkıyla e, eşdeğerdir klasik tarot destesindeki. Ölüm kartı geldi. Ölüm değişimdir bir kere, transformasyondur. E, çok ölüm de kader çarkı da ikisi de çok köklü değişimleri temsil eder bir kere. Yani e, şöyle düşünüyorum. Sizin e, kendinizi küçümsediğiniz bir konu varsa, yani bu olmaz ya diyorsanız, bu işte olabilir. Artık e, ne için dinliyorsanız ilişkiler de olabilir. Çünkü genel bir e, açılım yapıyoruz şimdi yılbaşına kadar olacak süreçte. Küçümsediğiniz, kendinize güvenmediğiniz bir konu varsa talihiniz öyle bir dönüyor ki beklediğinizin de üzerinde e, bir mükafat alıyorsunuz. Çünkü dünya kartı zaten tarotta ulaşılabilecek son nokta. Yani artık cennet gibi bir şey. Ee, yani çarkı felekte biraz kısmetine güvenmek. Yani Rumi'nin e, anlamına göre yorumlamaya çalışıyorum. Biraz Allah'ın e, senin için çizdiği yola güvenmek denir. E, biraz beklenenden geç de gelse beklenenden daha iyisinin geldiğini gösterir aynı zamanda. Zaten burada da kadehlerin dokuzlusu bir tamamlanmaya, bir e, kutlamaya, bir mutluluğa, başarıya doğru gidiş söz konusu çıkmış. Yani e, bu olmaz dediğiniz, kendinizi küçümsediğiniz konu her neyse o kadar güzel bir şekilde talihiniz dönüyor ki siz bile beklemiyorsunuz bence. Yani ben böyle bir, bu kadar güzel bir açılım beklemiyordum açıkçası. Hani olmaz dediğiniz şeyler olacak, öyle söyleyeyim. Maşallah diyelim ateş grubu. Yeni yıla doğru enerjileriniz bayağı yükseliyor. Ne dilediğinize dikkat edin. Ee, ne seçimler yaptığınıza dikkat edin. Çünkü talihiniz dönmek üzere, o şekilde çıkmış. Biraz da tarottan destek alalım. Evet, şimdi de kule çıktı, yani bu kadar olur. Ee, çok büyük bir değişimin içine zaten gireceğinizi görüyorum. Kupa şövalyesi, kupa prensi. Şimdi Şöyle biraz kaydıralım. Açıya düzgün girsin. Ee, şimdi ateş grubu, sizin zaten burada kendinizi küçümsediğiniz ve olmaz dediğiniz bir enerji varsa demiştim. Eğer bu konu e, işle alakalıysa başaramayacağınızı düşündüğünüz bir konuda beklediğinizden çok daha büyük, belki bir ter-, terfi alabileceğiniz, e, bir promotion alabileceğinizi görüyorum. Eğer ilişkilerle alakalıysa ve sizin gerçekten e, burada da bir beklediğini, istediğin ilgiyi alamama e, diye yorumlayabiliriz. Maddi bir konuysa e, istediklerine erişememe, biraz e, nasıl diyeyim, maddi olarak zayıf enerjilerde kalma veya aşk için dinliyorsanız ilişkide ilgisizliğe maruz kalma, istediğin ilgiyi alamama olabilir. Bu her neyse e, tam tersine dönüyor. Yani baştan aşağı yıkımdır zaten kule. Burada ölüm çıktı, burada çarkıfelek çıktı, burada kule çıktı. Sizin için gerçekten çok büyük değişimler geleceğini görüyorum ateş grubu. Çok zor dönemler atlatmış olabilirsiniz. Ee, çok sabretmiş olabilirsiniz. Büyük bir bekleyiş içinde sabır taşı olsa çatlar diyebileceğiniz bir e, kötü bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Ancak bundan sonrası artık zaten hep e, en büyük sıçrayışlar en dibe atlayan insanlardan olur ya, yani en karanlığı görmüşsünüz ve büyük bir sıçrayış yapacağınızı görüyorum. Ayrıca ekstradan aşk için, ilişki için dinleyenler için burada iki tane e, adım geldi. Biri Kupa Prensi, diğeri Kupa Şövalyesi. Burada iki adım var. İki ayrı kişi de olabilir bunlar. Bir kişiden gelecek size küçük bir adım ve ardından sonra onu takip edecek biraz daha net, somut bir adım da olabilir. Romantik bir adımdan bahsediyorum. Burası biraz işle alakalı çıkmamış. Ee, su grubu birinden olabilir bu adım. Ee, balık, yengeç, akrep burçlarından olabilir. Onun dışında gelen dilek kartınızı okumak istiyorum ben bunu direkt kendi e, destek rehber kitabından, Dişil Enerji Rehber kitabı bu. Çok güzel mesajları oluyor. Bunu size okumak istiyorum direkt. Sihirbaz, cadı, peri, simyacı. Bütün bu arketipler kadını hiç terk etmedi. Belki bazıları için uykuda ya da bilinçsiz durumda ama yine de içinde uyanmayı bekleyen gizemi, sihri derinlerde hissediyorsun. Evet, gerçekten de en derininde, Matrix'inin boşluğunda barınan enerji, pırıltı ve sihirle dolu bir ışık var. Hissediyor musun? Demiş. Sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini, e, gerektiği mesajını veren bir kart. Ayrıca burada e, size iyi gelebilecek, genelde bu, bu destenin açıklamalarında bu kart geldiğinde iyi gelebilecek ritüel ya da e, metodlar yazıyor. Ona da bakalım. Doğada yollarda yürüyerek kendi ilahi, güçlü ve muhteşem doğanın bir yansıması olan Gaia'nın derin doğasıyla ortak yaşama girebilirsin. Böylece sezgin yeniden doğabilir veya rafine edilebilir. Dişil yanını her zamankinden daha güçlü bir şekilde geri almana izin verecek demiş. E, lacivert taşını ve pelin otunu da kullanabileceğinizi eklemişler. E, Ateş grubu sizin için yorumlamamız bu şekildeydi. Umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır ve uyumlanabilmişsinizdir. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı veya bana veya dinleyicilere yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.